Selam arkadaşlar. Bugün can dostum Koki'yi yanıma aldım. Öyle çıktık video çekmeye. Hava biraz erken çıktım ama artık açılıyor. Vallahi sıcaklar çıkacak. Bir an önce şurasını halledip gitmem lazım. Çünkü burası çok güzel. Makineyi açtım. Sinyal var. Bol bol sinyal var. Tam olarak belirlemedim nerede. Şimdi video çekerken belirleyeceğim. Şurada zaten görüyor musunuz? Bakın burada bir tane nasıl bir kasa var. İçine doğru bir delik. Şurada bir sunak. Kokim de heyecanlı. Çok heyecanlı benim Kokicim. Çok heyecanlı. Bugün de olaylar olacak. Çoktandır çıkartmadım. Havalar sıcak olduğu için almadım yanıma. Şurada ona benzer bir küçük kasa. Ya aranacak yer. Aranacak yer dedim. Kasayı gördüm. Sunağı gördüm. Bak şimdi. Burada bir sinyalim var. Başka neredeydi ya? Bu kasacıkta sinyal yok. Şurada bir yerde bir sinyal vardı. Evet. Aynen öyle. Şurada var. Bir tane daha vardı. Dur bakalım. Hah. Ya olaylar bu kayanın altında. Yani şu büyük kaya. Ama zaten şöyle baktığımızda bir çatlağı var. Burada bir çatlaklık var. Çok büyük ihtimal bu çatlaklığı kullanarak bir şeyler buraya gizlemişler mi artık? Bir şeyler olmuş. Ama ne olmuş? Açmadan göremeyeceğiz. O yüzden büyük balyoz yanımda. Dediğim gibi güneş yakmaya başlamadan önce açmam lazım. Çünkü yakarsa kaçmam lazım. Diyorum. Macera başlasın diyorum. Şurada bir tane like butonu var. O like butonuna basmadan geçmeyelim. Hadi bakalım. Şöyle bir başlayalım. Şurada gösterdiğim gibi bir tane yuvarlak bir tane taşımız var. Yani bizim bildiğimiz kasa. Bizim de değirmenimizle.
Koki kaç oğlum. <laughs> Kokiş. Bak bak bak. Bak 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 bak. Ulan. Ulan keşke bütün kasalar böyle olsa ya. Kolay. Bak bak bazıları öyle bir zor çıkıyor ki. Şurada yılan mı var, kabuğu mu var? Ha? Yılanın kabuğu galiba ya. Hı. Kışları demek ki burada geçirenmiş yılanlar. Görüyoruz. Şimdi şuna bir bakalım. Sinyal var mı yok mu? Sinyalimiz neredeymiş? Bir görelim. Koki geldin mi paşam? Koki dikkatli ol oğlum, yılan mulan çıkmasın sadece. Ha şöyle. Sinyal burada. Tam yılan kabuğunun olduğu yerde. Orayı biraz daha parçalayacağım. Ondan sonra bir açma deneyeceğim. Dur bakalım. Dur. Kaç. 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 Kaç yavrum. Kaç. Kaç. Tehlike yok, korkma. Yılanlar bu sıcakta dışarıda olaylar. Yuvada değil. Allah Allah.
Bakalım ben şimdi bir çift eldiven bakayım varsa iyi olacak. Şöyle kalınlarından olsun. Çünkü yılanı gördük. İyi değil. Yılanın kabuğu tamam da kendi de olabilir. Sinyal neredeydi? Sinyal tam şurada. Kaç bakalım, kaç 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 kaç. Kaç oğlum. Şurada var, burada var. Yılan kabuğu.
Görüyor musun? Sinyal orada. Sinyal orada bir yerde. Nasıl kıracağım orasını ya? Efendim. Şunu kırsam. Aha, boynu acık. Oğlum ne olay bu da ya? Nasıl yılan yuvasıymış ya? Buralar bildiğimiz yılan yuvası. Koki kaç oradan oğlum. Şimdi bir sinyal burada vardı. Aynen öyle. Bir sinyal burada vardı. Koki. Hadi bakalım. Ama yılan. Geleceğim ama şey yok. Bu sinyal buna. Yılan değil. Bu metalden yılan. Altından yılan daha doğrusu. <laughs> Renge bakarak. Altın yılan bu. Şurada da yılan yuvası. Burada var mı sinyal?
Oğlum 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 şuraya bak şuraya. Bak bak. Ana. Ulan kaç yılan varmış burada ya. Kokicim kaç oğlum ya. Kaç bak. Bak şuraya bak. Bak yılan. Yılanın derisi. Daha doğrusu kaç bakalım. Kaç kaç kaç, burada bir şey daha gördüm. Bu yılan bayağı büyükmüş, ben sana size söyleyeyim. Bayağı büyük bir yılan. Dur bakalım, kaç bakalım. Şurada ışılaran bir şey var yine. Göreyim mi? Nasıl ışıları? Yine bunun gibi bir altın yılan olabilir. Vay be. Bu ne ya? Bu güzelliğe bak. Şimdi neyse bunu buraya koyalım. Sinyal. Şimdi orada bir tane var. Görney. Burada da bir tane sinyal var. Burayı kırmam lazım. Burasını da kırmam lazım. Uf, kıracağım. Şimdi. Kalk sen bari gölgede dur şöyle. Nasıl kıracağım sadece. Yılanın kendisi nerede acaba? Kabuğu burada. Hadi ya. Hadi dostum sen. Hadi. Hadi. Hadi sen. Hadi sen.
Çatlamış. Çatlamış ama beni de bitirdi. Durarken ta hemen Kokim geliyor yardıma. Koki, gördün mü oğlum sen bunu? Gördün mü nasıl bir şey bulduk? He? Anasını. Anasını. Açılmadı be. Bitirdi beni. Gel Koki, gel gel. Gel orada durma. Anasını. Ben yoruldum hayat. Gelme üstüme. Ya elimi sokma istemeyim. O da hep elimi sokacak gibi yerlerde çıkıyor. Ay anasını.
Görünüyor. Bak bak bak. Vay anasını arkadaş. Vay anasını arkadaş. Koki. Bir yılan daha dostum. Bak. Bok gibi ama sarı. Şimdi öyle bir sarı, buna benzer bir şey burada da var. He, büyük ihtimal öyle de olabilir. 3 tane sinyalim vardı. Onu da bir görelim diyorum ben. Nasıl çıkartabilirim burası? Güneşte de kavruluyor burası, kavruluyor. Burada bir küçük sunacık var. 2 dakika nefes alayım, devam edeceğim diğerine. Okey, orası en serin mi? Geleyim oğlum. Geleyim azıcık. Serinleyelim. Şimdi diğer murcu da devreye sokacağım. Buradan baktığıma göre bu altta boşluk var. Buna birkaç yerinden delsem, birkaç kere vursam çatlamaz mı ya? Bayağı da kalın ama. Bir deneyeceğim öyle. Oldu oldu, olmadı. Kaldığıma deneyeceğim.
Öyle olmayacek. Şunu alsam. Alttan ulaşamayacağım mı acaba ya? O nasıl olsa görünerdi. Tamamdır. Acayip sıcak. Acayip sıcak. Şuradan görebilsem de alabilsem. Nereden görebiliydim ben onu ya?
Aynen öyle, şuradaymış. Elebileceğim mi? Öf. Dokunayım sanki ama alamayım anasını satayım. Öte doğru gideyim daha çok. Öf, neyle çekebilirim? Bırakacağım ha, o kadar sıcak. O kadar sıcak. Gelme ya sen. Dokunayım ama gelmiyor. Aha. Hadi hadi elim. İşte bu be. İşte bu be. İşte bu John. Bu ne ya? Şöyle yılan kabuklarının içinde <laughs> altın yılanlar. Yani bunları da yılan koruyormuş. Ama <laughs> çıkmış güneşlemeye herhalde. Onlar güneşi seviyor. Biz ise bu kadar güneşi seviyoruz tabii ama bu kadar da çok fazla be.
Şuraya bak. Huh. Ah, iyi ki burası azıcık gölge. Güneş kavruluyor, kavruluyor. Yılanın kendini görmedim. Kabukları içindeydi. Şurada bir yılan yuvası daha vardı. Yani burada büyük ihtimal yuvalanıyor, yavruluyor ve her şey burada oluyor ve bunları koruyormuş. Üf. Yılan koruyucudan altın yılanları aldık. Öyle diyebiliriz. Şimdi bunları toparlayacağım. Etrafı toparlıyorum. Gidiyorum çünkü acayip sıcak. Çok sıcak.